Gelelim ölçme ikiye. Demiş ki aşağıdaki ifadeleri okuyarak sonuna doğru ya da yanlış ibarelerini yazınız. bir. Tarih toplumların ortak hafızasıdır. Kesinlikle doğrudur kardeşim. iki. Milli birlik ve beraberliğin gelişmesinde tarihin katkısı büyüktür. Bir önceki testimizde zaten bundan ayrıntılı bir şekilde bahsettik. Doğru. üç. Tarih geçmişle gelecek arasında bir köprüdür. Doğrudur. Yanlış diyecek yoktur herhalde aranızda. dört. Tarihi olaylar kesinlik bildirir. Daha az önceki testimizin son sorusunda bahsettik. Yanlış. beş. Tarih öğrenmenin amaçlarından biri de geleceğe endişeyle bakmamızı sağlamaktır. Niye? Anksiyetik mi davranacağız kardeşim tarih biliyoruz diye. Çözüm üreteceksin. Yanlış. Doğru, doğru, doğru. Yanlış, yanlış. Geçtim iki nolu soruya. İki nolu soruya baktığımda aşağıda tarihin tanımı ve tarihi olay örneği verilmiştir. Tarihin tanımı demiş. İnsan toplulukların ve toplumların başına geçen olayları yer ve zaman göstererek, neden sonuç ilişkisi kurarak belgelere dayalı ve objektif bir şekilde inceleyen sosyal bir bilim dalıdır demiş tarihe. Doğrudur. Ve orada bir olay vermiş. Olaya geçmeden önce demiş ki yer alan öğeler diyor bu tanımda. Dikkate alındığında aşağıdaki kavramlardan hangisi ya da hangileri tarih olayı içerisinde yer alan yer almıştır? Bunları çerçeve içerisinde alın. Yani tarih olayda var olan şu yukarıdaki tanımdaki öğeleri anlatacağız. Demiş ki günümüzden yaklaşık on dört bin yıl önce zaman varmış kardeşim, yuvarlağı aldım. Diyor ki buzulların çekilmesi ve havaların ısınmasıyla birlikte insanlık tarihinde yeni bir döneme geçildi. Hmm. Bilgi birikimi artan ve alet yapma becerisi gelişen insanlar bu dönemde mağaralardan çıkarak açık alanlara yaptıkları kulübelere yerleştiler. Bak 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 bir neden sonuç olayı var ha. Diyor ki ağaç dallarından ve sazlardan yaptıkları bu barınakların dışını çamurlarla sıvayarak daha dayanıklı hale getirdiler. Bakın burada hep neden sonuçtan bahsediyor abi, tamam mı? Diyor ki dışarıdan gelebilecek tehlikelere karşı barınakların etrafını hendekler ve çitlerle çevirdi insanlar. Demek ki insan ilişkileri de var, değil mi? Artı demiş ki bazen de daha güvenli olması için barınakları göl sularına diktikleri kazıkların üzerine inşa etmişlerdir. Aslında objektiflikten bahsedeceğim burada. Neden? Çünkü arkadaşlar metnin geneline baktığımızda e, metnin e, son derece objektif, yani tarafsız bir şekilde alındığını da görüyoruz. O sebeple yer ve belge hariç her şey var burada. Üç nolu soru. Demiş ki tarih öğrenmenin faydaları bireylerin kendi kültürel kimliklerini ve toplumsal kökenlerini anlamalarına yardımcı olur. Doğrudur. Diyor ki tarih öğrenmek insanların kendi geçmişlerini, kültürel miraslarını ve bu mirasın bugünkü dünyaya nasıl şekil verdiğini fark etmelerini sağlar. Hmm. Bu bilinç toplumsal bağlılığı artırır ve farklı kültürlere saygıyı teşvik eder diyor. Güzel. Diyor ki yukarıda verilen metinlerden yola çıkarak tarih öğrenmenin faydaları dikkate alındığında diyagram oluşturabilecek bilgileri işaretleyiniz. bir. İnsanların düşünme yeteneklerini geliştirir. Doğrudur. Ne diyor zaten bakın orada toplumsal kökenlerini anlamalar, insanın kendi geçmişini, kültürel nasıl şekil verdiğini fark etmesi, düşünceyi sağlıyor. Bir var o zaman. Şuraya bir ekleyelim Roma rakamıyla. İki.
İnsan, aile, millet ve vatan sevgisinin yanında barış içinde yaşama fikrini güçlendirir diyor abi. Doğrudur. Ne diyor çünkü? Farklı kültürlere saygıyı teşvik eder. O yüzden ikiyi de şuraya koyalım. üç. Yaşanan gelişmeleri tekrardan deneyimlememize yardımcı olur. Aman. Yanlış. dört. Olayları subjektif bir bakış açısıyla değerlendirmeyi sağlar. Hayır, üstüne basa basa objektiflikten bahsediyoruz. Son olarak demiş ki toplum ya da milletlerle ilişkiler de temel değerlerin oluşması sağlar. Ne demiş abi? Farklı kültürlere saygı falan filan falan filan falan filan. Bu var yani. beşi de şuraya koyalım. dört nolu soru. Demiş ki tarih öğretmeni toplumun ortak hafızası olan tarihi milletler için faydası nedir? Sorusuna. Yukarıdaki ifadelerden hangisini cevap olarak gösterebilir? Hmm. Tarihi milletlere faydasını soruyor. bir. Milli aidiyetin gelişmesini sağlar. Bir var kardeşim. iki. Toplumsal kaynaşmayı sağlar. Evet, milli aidiyet varsa bir milli birlik oluşur. Bu da toplum kaynaşmasını hızlandırır değil mi? üç. Geçmişte yaşanan olaylardan yola çıkarak günümüz olaylarını değerlendirmemizi sağlar. Evet. Tarihimize dönüp baktığımızda yapmamamız gereken hatalar nelermiş kardeşim falan gibi. dört. Milli değerleri diğer milletlerden üstün tutar. Artı tarihi olayları günümüz değerleriyle yargılamamızı sağlar. Bu zaten çok büyük bir hatadır. Yani geçmişe e, ait bir gelişmeyi hmm, bugün yani düşünsene bence çok saçma falan filan gibi e, günümüzün e, değer yargılarıyla açıklamak saçmalıktır. beş nolu soru arkadaşlar. Aşağıdaki ifadelerin başına doğru ya da yanlış ibarelerini koyunuz demiş. bir. Tarih toplumdaki insanlar arasında manevi bağlar kurar. Doğrudur kardeşim. iki. Toplumları var eden maddi unsurlar arasında tarih yoktur. Hayır. Manevi diyebiliriz aslında. Benim tarihim diyoruz değil mi? üç. Tarih, din, dil, ırk ayrımı yapmadan yaşama gerekliliğini ortaya koyarak barışa teşvik eder. Doğrudur. dört. Milli kimliğin oluşmasını sağlar. Doğrudur. beş. Millete aidiyet duygusunu geliştirir. Doğrudur. altı. Geçmişteki olayları günümüz değer yargılarıyla ele alma imkanı sağlar. Hayır, bu bir hatadır dedik daha bir önceki sorumuzda. Artı, insanlara geçmişi anlama becerisi kazandırır. Doğru. Tarih milli ve manevi duyguları geliştirir. Doğrudur. Milli birlik, beraberlik, milli falan. Artı tarih toplumda ülkü birliği sağlar. Ülkü hedef demektir çocuklar. Anlaştık mı? E tabii ki hedef birliği, milli millet olma bilincini kazanıyorsan ülkü birliğini de kazanırsın. Son olarak toplumda siyasi ve dinsel birlikteliği geliştirir. Hayır kardeşim, yani siyasi birliktelik ya da dini birliktelik olmasına gerek yok. Milli birlik, beraberlik kıymetlidir değil mi? Ya bugün ülkemizde Bir sürü milletten bir sürü vatandaşımız yaşıyor. Atamız ne demiş? Ne mutlu Türk'üm diyene mesela, değil mi? Bu ülkede, bu topraklar üzerinde yaşayıp kendini Türk olarak gören, nitelendiren herkes benim kardeşimdir ve Türktür. Altınoğlu soru demiş ki George Santayana, geçmiş hatırlamayanlar onu tekrar yaşamaya mahkumdur. Ders almazsan yandın acı diyor. Marcus Tullius Cicero demiş ki tarih yaşamın öğretmenidir. Hmm, hep bir sosyal mesaj var bakın sözlerde. üç. Will Durant, bir uygarlığın büyüklüğü onun tarihine verdiği değerle ölçülür. Kesinlikle doğrudur. Diyor ki tarih öğretmeni derste yapmış olduğu sunumda tarihin faydalarıyla ilgili sözleri yansıtarak öğrencilerinden aşağıdaki ifadelere do- doğru olanlara doğru, yanlış olanlara yanlış yazmalarını istemiş. Bakalım tarihin faydaları. Bir, demiş ki hocam demiş tarihten ders almanın önemini vurgular demiş tarih diyor. Doğrudur. Hocam demiş başka bir öğrenci tarihi olayların günümüz değerleriyle yargılanması gerektiğini vurgular. Hayır tabii ki yanlış. Başka bir öğrencimiz demiş ki hocam demiş tarihin faydalarında diyor tarihin geleceğimizi şekillendirmesinde bir rehber olduğunu belirtir. Evet, adamlar üstüne basa basa onu söylemişler yukarıda değil mi? Dört, tarihin tekrarlanabilir olaylar olduğunu belirtir demiş. Hayır, tarihi bir olay tekrarlanamaz arkadaşlar. Son olarak tarihin toplumsal gelişim ve medeniyetin bir parçası olduğunu vurgular. Kesinlikle doğrudur. Ay ne güzel ya. Doğru, yanlış, doğru, yanlış, doğru. Tamam mı? Arkadaşlar yedi nolu soruya baktığımızda tarih öğrenmenin toplumsal ve bireysel faydalarını numaralar şeklindeki kutucuklara yazınız demiş. İyi. Bir demiş meslek sahibi olmayı sağlar. Ana bireyseldir, biri şuraya yazdım. iki. Ülkü birliği, hedef birliği sağlar. ikiyi de şuraya yazdım. üç. İyi bir iş adamı olmamıza katkıda bulunur demiş. üçü de şuraya yazdım bireysele. dört. Bireylerin temel okuma, yazma ve konuşma becerilerini geliştirir tarih. E hadi buraya yazalım bireysele. Bireylerden bahsediyor. beş. İyi bir siyasi lider yetiştirmeye yardımcı olur. Yine arkadaşlar bireyseldir, onu ilgilendirir. altı. Milli ve manevi duyguları geliştirir. Topluma faydası vardır. Yazdım şuraya. Din, dil, ırk ayrımı yapmayı reddeder diyor. yediyi toplumsala yazdım. Barışa teşvik eder demiş arkadaşlar. O zaman toplumsaldır sekiz. Milli kimliğin oluşmasını sağlar. Kesinlikle toplumsal. Son olarak bireyin milletine aidiyet duygusunu geliştirir. Bakın bireyden bahsediyor. Hadi şuraya yazalım. Tamam mı? Gelelim son sorumuza. sekizinci soruda demiş ki tarih öğrenmenin faydalarını oklarla hedefe yönlendiriniz. Uuu. Demiş ki bir, empati demiş, şlap diye yapıştırmış. iki, aidiyet. Evet, aidiyet duygusunu geliştirir. üç, ırkçılık yapmamızı sağlar. Hayır kardeşim, ırkçılık bizim tabiatımıza aykırıdır zaten Türklerin, değil mi? dört, ülkü birliği yani hedef birliği. Hop oka gönderelim. beş, din birliği. Yukarıda dedik ki hayır, din birliği yok. altı, barışı. Evet. Son olarak yedi, hoşgörü. Evet. Anlaştık mı kardeşim?